Merhaba arkadaşlar. Kuzey yine valizini doldurdu. Neyle doldurdun Kuzey? Arabalarla. Arabalarla. Yine parka gidiyoruz. Hadi yürü bakalım. Bir valiz dolusu araba ve park. Yürüyebilirsin. Evet. Doldurdun mu arabanı? Arabalarını. Hadi yürü de bakalım parkta. Neler yapacağız? gidiyoruz parka gidiyoruz arabalarla evet çok yakında park hmm, kış günü tabi her yerde ıslak bakalım park ıslak mı olsun biz biraz oynarız yine de oğlum sen devam et <laughs> valize elinde. Kontrol mü ediyorsun? Salıncaklar kuru. Salıncakları kullanabiliriz. Kaykayları da kontrol edeyim. Bakarak kontrol edebilirsin. Ellerin üşümesin. Bu biraz ıslak mı? Tamam. Bunu kontrol ediyoruz. Islak mı? <laughs> Islak olur annem. Kış günü. Öbür iki tane daha var. Onları da kontrol edeyim. Yürü bakalım valizinle. Bir yerde şu arabalarını açalım da bakalım. Allah'ım nerelerden geldik. O da mı ıslak? Bir de bu var. Bence bu da ıslak. İşte kışın parklara gelinmeyebilir. Baktın mı o ıslak mı? Islak. Islak evet. Salıncakları Evet salıncakları kullanırız. Hadi valizini koy. Arabalarını diz bakalım hangi arabalarını aldın? Görelim bakalım hangi arabalarını aldın sen? Açıyor musun? Bakalım heyecanlanıyoruz. Ta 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 tam <laughs> işte bir valiz araba aç onu da sonuna kadar onlar. Oldu. Biraz daha açman lazım galiba. İşte bir sürü araba. Oturma bence. Ayakla popon ıslanabilir. Islak değil mi? Islak ıslak bak. Hadi dizelim hadi. Hemen. Hemen bakalım bu arabalar niye böyle ters dönmüş? Ne kadar çok araba doldurmuşuz. Hepsini mi almışız bütün? O ne? Tekerlekleri mi yok? Hı? Arızalı bir araba. Tekerlekleri mi yok? <laughs> Parmağına taktım. Hadi diziyoruz. Aa neden attın arabanı? Hı? Araba atılır mı? Hı? Al tabii ki. Dizelim. Sonra geldi. Yardım et arabalarını dizelim şöyle mi dizsek acaba? Bak, neden atıyorsun? Hadi gel bana yardım et. Bak hepsini diziyorum ben. Sıkılmışlar bunlar valizin içinde. Hoppala. Hadi al arabanı gel. Gel de dizelim. Seni bekliyorum. Ne oldu başladın mı oynamaya? Daha dizmeden. Ben mi dizeceğim bunların hepsini? <laughs> Hadi sen de diz Şöyle dizelim bakalım Al bakalım Allah Allah al. çok arabamız var Çok işimiz var Hepsini dizelim Diziyoruz hepsini Bütün arabalarımız parka geldi Çok mutlular Değil mi kuzey Hepsi parka gelmiş Şöyle minibüsleri arkaya dizelim Onlar yüksek ya Oo büyük bir araba da almışız. Tamam olsun istediğin yerde olsun. Aa bir de traktör de gelmiş. Hatfields'ların da gelmiş kuzey Geldi. Çok mutlular. Parka geldiler. Bu ne? Bu da Hatfield'mış. Sen de mutlu musun parka geldiğin için? Ne yapacaksın? Tatil mi inmeyecekler. <laughs> Düşecekler bak şimdi. İşte düştü. Sahtere <laughs> valide araba mı durur oğlum? Tekerlekleriyle kayıyorlar. Durmaz değil mi? Sallayacak mısın? Aa, motoru da almış. Allah'ım ya Rabbim. Motor da burada. Salla. Kuzey arabasını sallıyor. Bakalım. Dikkat et sana çarpmasın. Gel arabaların dizildi. Son arabaların. İşte hepsini dizdik. Kızay bak. Hmm. Hepsini dizdik Aa bir tane daha kalmış bu burada ağlıyordu. <laughs> Beni çıkarmadın diye. Bakayım bakayım. Ne çok araba. Parkta bu kadar araba mı olur kış günü? O ne? O, oh, oh, tren karışmış içine. Aa, <laughs> hayır, atılmaz. Atılmaz. Çok değerli Sanneciğim, Bir sürü araba park etmiş buraya. Ne olacak bunlar? Ne yapıyorlar burada? Hadi bir iki tane seçelim. Sallayalım mı? Sallayalım. Hadi seçelim bir iki tane. Sallayalım Salla bakalım. Bir tane mi seçtin? Tane ben de seçmek istiyorum bir tane. Bir tane ben de bu pembeyi seçmek istiyorum. Evet. Hadi. Git salla bakayım onları. Salla bakalım. Bir dakika bir dakika. Bakayım bakayım. Bakayım bakayım. Aa, hot feelslar sallanıyor. Kuzey sallanacağına hot sallanıyor. Çok hızlı sallanıyoruz. imdat. Korkmaya başladık. <laughs> Korkuyorlar. Çok hızlı sallıyorsun. Bu kadar hızlı araba mı sallanır? Birazdan düşecekler aşağı. Durdurayım. Hoppala. Durdurdum. Tamam. Sen de mi sallanacaksın? Tamam. Arabaların yanına götürüyorum bunu. Bu arabalar sallandı. Çok mutlu oldular. Hepsi dizilsin tekrar buraya. <laughs> A, ne çabuk oturdun. <gülüyor> <gülüyor> Hazır mısın? <gülüyor> <gülüyor> Arabalardan sonra sıra <gülüyor> sende. <gülüyor> Sen uç birazcık bakalım. Birazcık yedim, <laughs> Biraz da seni uçuralım. <gülüyor> <gülüyor> Güzel mi? Güzel. <laughs> Uçuyorsun Kuzey. Sıkı tutun. <laughs> Çok sıkı tutun oğlum. Seni uçuruyorum. Size seni uçurdum. Hoppa. Tamam durana kadar sallanıyorsun. Arabaların seni çağırıyor. Sen hep burada sallanacak mısın? Arabaların terk mi ettin oraya? Biraz araba oynamayalım mı? O kadar taşıdık. Şurada sürelim biraz arabalarını. Eller mi üşüdü? <laughs> e soğuk anneciğim artık kış geldi. Eller üşüyor. Arabaların seni çağırıyor. Kuzey, kuzey. Gel de bizimle oyna diyorlar. Hadi gel birazcık oynayalım. Sonra yine sallanırız. Hadi gel bakalım. <laughs> Tutamıyor musun soğuktan? Hadi bak gel ya. bakalım. Arabalarımızla biraz oynayalım. Ah, arabalara güneş de vurmuş. Isı diyorlar bak güneşte. Değil mi? Hangisini süreceksin? Sür bakalım şunları biraz. Aa, öyle takılırlar ki. Elinle sürme. <laughs> takılırlar oğlum. İşte. Çünkü böyle çizgiler var burada. Orada takılırlar Abi, Hadi sür bakalım birkaç tane Sonra da toplanıp gidelim Hadi al bunları da biraz oraya götür dü -düt, dü -düt, dü -düt. Başka bir araba da sür bakalım Hangisini süreceksin bize de göster <laughs> oh, Kocaman bir arabaymış Takıldı kaza alacak dikkat Düdüt. Gelsin. Gelsin, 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 gelsin. <laughs> Şimdi o ne? Şimşek McQueen mi sürüyorsun? Aa, şimşek McQueen attın mı? Neden? Bakayım çimelleri mi düşürdün? Hemen kurtar arabanı. Sen çekici ol bir de. Kurtarmış oldun. <laughs> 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 Düdüt. Aa, işte yine bir kaza. Yine mi kaza oldu? <laughs> Üşüdük mü artık? Onu mu süreceksin? Sür bakalım. Orada bir yerde kaza oluyor ama takılıyorlar. Aa, çimenlere düştü yine arabaların. Öyle araba mı sürülür? Bir ambulans gelsin bence. Nani nani nani. <laughs> Üşüdük hadi. Toparlanalım mı artık? Bütün arabalarımızı toplayalım. Çok fazla parklarda durulmaz. Hadi arkadaşlar hoşçakalın diyelim. Hoşçakalın hey. arkadaşlar. Biz hemen toparlanıp evimize gidiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.